Selamünaleyküm herkese, hayırlı günler. Bugün yine çılgın bir projenin peşindeyiz. Malumunuz efsane kasalarımızda şu tampon sinyalimiz e, Amerikan Park modülüyle parklarla beraber yanar hale getiriliyor. Amerikan Park modülü almadan e, bu işi beş T L'ye nasıl halledebiliriz? Şimdi onu göstereceğim. Bakın şu an parklarımız yanıyor. Sağ sinyalimiz kapıları açtığımız zaman normal bir şekilde çalışıyor. Ama sol tarafımıza baktığımız zaman evet, park lambalarımızla beraber e, sol sinyalimizin de park konumunda yandığını görüyoruz. Şöyle açmaya bastığımız zaman bakın sinyal yandı. Şimdi bunu nasıl yaptığımı kısaca göstereceğim. Basit bir şekilde tek tek yapıp videoyu uzatmayacağım. Ee, bu videoyu hem Facebook'ta hem YouTube'da paylaşacağım. Malumunuz ki diğer videolarım sadece YouTube kanalımda mevcuttu. Bunu e, hem basit olması hem çok ucuz olması sebebiyle herkesin ulaşabilmesi için e, bütün sosyal medya mecralarında paylaşacağım. Arkadaşlar yine tekrar göstereyim şöyle bir. Bakın açtığımız zaman bunun püf noktası şu. Normalde e, bizim sağ tarafta tek duyu ampulümüz var. Şöyle sinyal ampulümüz, tek duyu sinyal ampulümüz. Şimdi bu ampulümüzün yerine biz ne yapıyoruz? Hemen göstereyim. Bakın tek duyu ampulümüzün yerine şöyle e, fren lambası ampulü takıyoruz. Fren ampulü yani. Şöyle bastığımız zaman kumandamıza veya sinyal verdiğimiz zaman şu an bağlantısına gevşeklik oldu. Bir saniye. Arkadaşlar bağlantıların tam olmasına dikkat edin. Bakın şu an bağlantımız çalıştı. Şu parklardayken ee, park konumundaki kısa bu rezistansımıza park bağlıyoruz. Şu fren rezistansına da sinyal bağlıyoruz. Yani arka stoplarımızda parklar açtığımız zaman e, yanan e, parklardaki işlevi gören şu rezistans tam da bu. Frene bastığımız zaman yanan da şu sinyal verdiğimiz zaman bakın nasıl güçlü yanıyor. Yani fren komutu değil de sinyal komutu verdiğimiz zaman bu ampul e, Amerikan Park modülü takmış gibi hem park hem sinyal görevini gerçekleştiriyor. Peki bunun e, püf noktasından bir tanesi ampul, çift duyu ampul takacağız. Hocam çift duyu ampulü nasıl e, oraya uyarlayacağız? Şimdi hemen onu da gösterip inşallah videomu sonlandıracağım.
Bakın şu sağ tarafın e, soketi orijinalinde şöyle bir artı bir eksi olmak üzere. Bakın bunun demek ki e, böyle çift soketli olanları da varmış. Eğer ondan bulursanız bu tarz e, sinyal kutunuza uyacak şekilde şöyle şu kasaya uydurabileceğiniz hazır bir e, çift duy böyle soketi varsa onunla da hiç uğraşmadan halledebilirsiniz. Sadece şu kablo bağlantılarıyla. Bakın şu sinyalimizin artısı, şu park lambamızın artısı şuradan. Zaten şaseyi kendisi soketten alıyor. Bakın şimdi şu ampulü çıkartayım. Bakın içi bu şekilde. Ee, orijinalinde böyle bir malzeme. Şu ortadaki görmüş olduğunuz şu demiri arkadaşlar onu çekiyoruz. Küçük bir kargo burnu yardımıyla. Daha sonra bakınız soketimizin içindeki e, çıkardığımız yeri görülüyor. Şu orijinal hali. Bakın şu ortayı çıkartıp şu çıkarmış olduğumuz hali e, şu kenarından kesiyoruz az bir şey. Oradan da bir delik açıyoruz soketin içine doğru. Bakın şuralara ben büyüttüm ama öyle bir şey yapmayın siz. E, ben deneme amaçlı yaptım. Eğer ortadan almaya çalışırsanız şu içerideki sokete değiyor. Buraya değmemesi için bakın şurayı da e, birazcık ben yonttum. Ona bile gerek kalmıyor eğer şurayı biraz derin açarsanız. Şu iki kabloyu şuradan geçirdiğiniz takdirde işiniz tamam. Bunu da şöyle içine doğru şöyle ittiriyorsunuz. Bakın şunları da e, yuvaları zaten oturuyor sağa sola kaymayacak şekilde. Yani soketimiz çift duyu bir soket oluyor. Şöyle ampulü de e, takıyoruz yerine, bağlantılarını yapıyoruz. E, park kısmını şu yani yukarıdaki olan rezistansı e, park lambasına sönük yanması için, e, düşük wattta yanması için hem ısınmaması açısından hem karşıdaki önünüzdeki şoförlerin dikkatini dağıtmaması açısından önemli. İkincisi de şu e, fren rezistansına da sinyal artısını bağlıyorsunuz. Sonra izolesini yapıp komple e, montajını yaptıktan sonra işleminiz tamamdır. beş T L'ye bakın şunlar iki buçuk lira mıydı beş lira mıydı tam hatırlayamadım. E, iki buçuktu diye hatırlıyorum. iki buçuk T L'ye alıyorsunuz. İki tanesini beş liraya hallediyorsunuz. Elinizde ampul yoksa ampul de almanız gerekecek. Bu şekilde işiniz hallolmuş oluyor. Şimdi e, en son montajını da yapıp bitirip nasıl göründüğüne bakalım. Sonra da inşallah e, size bu faydalı videomuzun da sonuna geldiğini belirtelim. Montajımızı tamamladık. Çok şık oldu. E, parklarla da aynı renk oldu, aynı ton oldu. Ben çok açık olur diye tahmin ediyordum ama tahmin ettiğimden çok güzel çıktı.
Bakın şöyle parklarla beraber. Şu an kamerada çok e, aydınlık gibi duruyor ama çok tatlı böyle kısık bir, bakın şöyle park havası var yani. Şöyle açma tuşuna bastığımız zaman bakın sinyalleri yakıyor. Kitlemeye basıyoruz. Yani sıkıntısız çalışıyor. Anlaşılıyor da. E, hatta şöyle bakın, yere bakın. Bakın bayağı aydınlık. Yani trafikte de e, sürüş güvenliği ve trafik güvenliğini ihlal edecek bir durum yok. Hem çok şık oldu hem de arkadaşlar beş liraya Amerikan Park modülünü kendimiz halletmiş olduk. Hepinize hayırlı akşamlar. Ee, diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Çünkü çok güzel çalışmalarımız var. Yine kendiniz yapabileceğiniz. Bakın arabamızın içine kadar aydınlık. Tavan ampulümüzü de Bilal kardeşim verdi. Gayet güzel aydınlatıyor arkadaşlar. Bakın kapımızı kapattık. Ee, hemen sönmüyor da. Bunu da geciktirme rolesiyle yaptık. Onu da yine YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler.